Formula bir otomobilinin değeri ne kadar? Formula bir dünyasında en çok merak edilen konulardan birisi bu ve biz de bu haftaki dosyamızda MediaMarkt sponsorluğunda Formula bir otomobillerinin yaklaşık değerini sizin için hesaplamaya çalıştık. Formula bire bir başlıyor. Formula bir dünyasında en çok merak eden konulardan birisi bu otomobillerin kaç para ettiği, değerinin ne kadar olduğu. Gerçekten bu konuda net bir bilgi, net bir değer yakalamak pek mümkün değil. Takımlar çoğunlukla bu bilgiyi paylaşmıyorlar. Hatta belki bazı parçaların sadece malzeme maliyetlerini kendileri de çok fazla bilemiyor. Çünkü Formula birde aslında bütçenin en büyük kısmı araştırma, geliştirme çalışmalarına gidiyor. Takımların yaptığı geliştirme çalışmaları otomobil üretmekten çok daha pahalıya mal oluyor. Ama günün sonunda neticede ortada yarışan bir otomobil var. Ve bu otomobilin belli parçalardan oluştuğundan da yola çıkarak e, yaklaşık bir değer hesaplamak da e, aşağı yukarı mümkün olabiliyor. E, iki bin beş yılında Türkiye Grand Prix'sinin ilk yapıldığı yılda Sultanahmet'te Renault gösteri takımıyla Fernando Alonso'nun katıldığı bir e, şov yapılmıştı. Orada bir önceki yılın otomobili iki bin dördün V on motorlu R yirmi dördü getirilmişti. Ben otomobil içerisinde oturdum, motorun çalıştırdım, kullanmadım. Ama yine de gerçekten muhteşem bir deneyimdi. Oradaki ekibin başına sorduğum zaman otomobillerin değeri yaklaşık ne kadar diye bana e, yani bir önceki yılın otomobilinin yaklaşık iki milyon dolarlık bir sigorta değeri olduğunu söylemişti. Tabii o dönemden bu döneme otomobiller daha da pahalı hale geldi. Özellikle güç üniteleriyle çok daha komplike otomobillerden bahsediyoruz. Ee, bununla ilgili çok farklı rakamları da bulabilirsiniz internette. Farklı platformlarda e, değişik e, bütçeler var. Ama hani gerçekçi olabilecek bir dosyayı şöyle yakaladım. Pat Symonds, belki bilirsiniz. Senna'yla, Schumacher'le, Alonso'yla yarışmış, e, çalışmış. Formula birin e, önemli teknik adamlarından bir tanesi. Toleman yıllarından, seksenli yıllardan başlayarak Benetton'da, devamında Renault fabrika takımında, sonrasında Williams ve Marussia'da çeşitli teknik yöneticilik rolleri üstlenmiş. iki bin beş ve iki bin altıdaki Renault'un dünya şampiyonluklarında, Alonso ile yakalanan şampiyonluklarda çok önemli bir rol oynamış. Önemli bir isim. iki bin sekiz Singapur'da da bir ceza almıştı, belki hatırlarsınız o meşhur yarışın ardından. Ama teknik kariyeri başarılı, çok da tecrübeli, altmış sekiz yaşında Pat Symonds. Ee, onun bir dosyasını yakaladım. Şu anda kendisi aynı zamanda Formula birin e, şef teknik sorumlusu. Yani Formula bir yönetiminin de aslında teknik konularda en çok güvendiği isimlerden bir tanesi. Ee, onun bir dosyası üzerinden yola çıkarak e, yaklaşık bir döküm yapmaya çalışacağım ben de bu dosyada.
Ee, birkaç rakam vereyim öncesinde. Normalde bu yıl gelen yüz kırk beş milyon dolarlık bütçe limiti öncesinde e, büyük takımların yılda harcadığı para yaklaşık dört yüz milyon dolar. Yani yirmi yarışlık ortalama bir sezonu düşündüğümüzde e, aslında e, hani iki otomobil yarıştıklarını varsayarsak bir otomobili bir yarışa sokmak için kabaca on milyon dolara yakın bir kümülatif bütçe harcanıyordu. Ama bu sene bu bütçe çok daha kısıldı. Ee, biz e, bu dosyada aslında otomobilin doğrudan maliyetini yakalamaya çalışacağız. Yani tabii ki işin içerisinde çok farklı maliyet kalemleri de var ama hani otomobili tasarım ve Ar Ge e, masraflarından soyutlayarak malzeme olarak baktığımızda bir otomobil ederi ne kadar onu hesaplamaya çalışacağız. Şimdi şasiden başlayalım. Monokok, yaşam hücresini de içeren, e, kokpit dediğimiz ya da bölümü de içeren aslında otomobilin e, ana gövdesi, her şeyin bağlandığı e, bölüm. E, burası tabii karbon fiberden yapılıyor. on iki kademelik bir e, sistemle aslında on iki tabakalık bir karbon fiber e, yayılmasıyla belki de yapıldığını söyleyebilirim. E, normalde çelikten iki kat daha dayanıklı ama çeliğin yaklaşık beşte biri kadar ağır. Karbon fiber gerçekten muhteşem bir e, malzeme. E, bir monokok e, yaklaşık olarak otuz beş kilo ağırlığında e, geliyor ve e, aslında otomobilin ana gövdesi olduğu için bütün parçalar da ona bağlanıyor diyebiliriz. Yaklaşık maliyeti de bir monokokun yedi yüz bin dolar civarında. Yani şasiden yola çıkarsak aslında yedi yüz bin dolarla açılışı yapmış oluyoruz. Karoser ve aerodinamik yüzeylerle devam edelim. Ön kanat ve burun. E, hava akımı ile ilk karşılaşan yer olduğu için hakikaten otomobilin performansında çok büyük bir rol oynuyor. Çünkü otomobilin geri kalan kısmında hava akımını aslında ön kanat göndermiş oluyor. Yönlendirmeyi ön kanat vasıtasıyla yapıyorsunuz. Takımların sık sık e, güncelleme yaptığı parçalardan bir tanesi bildiğiniz gibi e, ön kanatlar. Yani yere basma gücü üretmesinin dışında aynı zamanda hava akımını otomobilin kalan kısmı için yönlendirdiğinden dolayı da çok çok kritik. Ve e, normal şartlarda bir ön kanadın e, yaklaşık maliyeti yüz kırk bin dolar civarında. E, Halo'ya gelelim. E, son yıllarda hayat kurtaran güvenlik önlemi. E, yaklaşık olarak iki tane filin üstünde durması halinde bile kırılmayacak kadar sağlam bir yapıdan bahsediyoruz. Tabii ki çok özel bir e, aslında tasarım. E, son yıllarda Grosjean'ın, Leclerc'in e, ciddi kazalardan Halo sayesinde hani e, yara almadan çıktığını gördük. Halo'nun, Halo'nun yaklaşık e, maliyeti on yedi bin dolar civarında. Taban ve bargeboardlara gelelim. Otomobilin e, ana tabanı ve kokpit kenarındaki kanat yapısı bargeboard. Burası otomobilin yüzde elliden daha fazla yere basma gücünün üretildiği bir bölüm aslında. E, ve performans sunmak için gerçekten çok kritik bir e, alan. E, burada özellikle e, ön kanattan sonra yine otomobilin kalan kısmına hem tabana hem üst yüzeylere giden hava akımını yönlendirmek için e, bargeboardlar üzerinde çok büyük çalışmalar yapıyor takımlar. E, çok güncelleniyor bu bölüm çünkü nispeten biraz daha serbest bırakılmış bir bölüm aerodinamik yönetmeliklere baktığımızda.
E, bu çerçevede ciddi bir emek harcanıyor bu e, kısımları üretmek için ama hani sadece malzeme olarak baktığımızda taban ve e, bargeboard yapısını birlikte düşünürsek yaklaşık yüz kırk bin dolar civarında tuttuğunu söyleyebiliriz. Arka kanada gelelim. E, motor kapağının ardından arka kanat ve e, D R S yapısı e, yine e, yani ön kanat kadar olmasa da çok pahalı bölümlerden bir tanesi. E, burada da e, yine tasarım kısmını, Ar Ge kısmını dışarıda bırakırsak e, sistemin yaklaşık e, maliyeti yüz yirmi bin dolar civarında. Tabii burada e, ortalama e, e, aslında verilerle sizle e, bu e, maliyetleri paylaşıyoruz. Çünkü yani takımların arasında da bu parçaların üretimiyle ilgili ciddi maliyet farkları var. Ama hani ortalamaya vurduğumuzda aşağı yukarı bu aralığa denk geldiğini söyleyebiliriz. Motora gelelim. Aslında tekil olarak baktığımızda güç ünitesi altı parçadan oluşuyor bildiğiniz gibi. İçten yanmalı motor, turboşarj, M G U K, e, kinetik enerjiyi geri dönüştüren kısım, M G U H ısı enerjisini geri dönüştüren kısım, elektronik kontrol ünitesi ve batarya. E, gerçekten büyük bir teknoloji eseri var karşımızda. E, dünyadaki en verimli içten yanmalı motorlar Formula bir motorları. Yani e, harcadığınız benzine göre aldığınız beygir gücüne baktığımızda normal yol otomobillerinde termal verimlilik e, yüzde yirmi yirmi beş arasındadır. Yani aslında siz dört litre benzin veya mazot yaksanız bunun gerçekte bir litresi motor gücü olarak size e, döner. E, otomobili ileri götürmek üzere. Formula birde bu termal verimlilik yüzde elli geçmiş vaziyette. Dolayısıyla gerçek bir sanat eserinden bahsediyoruz. Burada çok çelişkili rakamlar var. Normalde takımların aslında motor üreticileriyle yaptıkları anlaşmalarda bir e, tavan fiyat belirlenmiş vaziyette. Bu da yaklaşık on iki milyon avro. Yani bir müşteri tipi takımın e, gidip Honda'dan, Renault'dan, işte Mercedes'ten ya da Ferrari'den motor alması için e, verebileceği maksimum e, bütçe on iki milyon avro e, civarında. Bunu tabii hesabın çoğunu dolar üzerinden yaptığımız için normal şartlarda bir yılda üç güç ünitesi otomobil başına kullanıyorlar. Yani bir takım e, motor üreticisinden, e, güç ünitesini üreten firmadan aslında normal şartlarda bir yılda altı motor, e, altı güç ünitesi alıyor. Dolayısıyla bu rakamı altıya böldüğümüzde yaklaşık iki buçuk milyon dolara yakın bir e, güç ünitesi başına bir e, bütçenin çıktığını görüyoruz. Vites kutuları. Vites kutularını bazı takımlar e, büyük e, takımlardan aslında motor üreticisinin e, ürettiği üniteden e, tedarik ediyor. Bazıları da kendi üretiyor. Mesela Haas şu anda bir yıl geriden gelen bir Ferrari vites kutusunu kullanırken e, mclaren Mercedes motoruna geçmiş olmasına rağmen, yani Mercedes'in vites kutusu olmasına rağmen kendi vites kutusu tasarımıyla yarışıyor. Burada tabii yüzde beş saniyeden daha kısa zamanlarda vites değiştiren, yani pratikte hiç çekiş düşmeden e, vites değiştiren çok komplike ünitelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla burası çok pahalı bir bölüm. Yani bir vites kutusu ünitesi yaklaşık olarak bütün işte e, aksamlarıyla birlikte üç yüz elli bin dolar civarına mal oluyor.
Benzin deposuna gelelim. E, benzin deposu e, tabii e, yani özellikle büyük kazada Grosjean'ınki gibi hani e, patlamayacak, delinmeyecek şekilde tasarlanıyor. Poliüretan ve kevlar, kevlardan yapılıyor. E, normalde pilotun e, koltuğunun arkasında ve altında aslında tasarım olarak yer aldığını söyleyebiliriz. E, yaklaşık otuz bin dolarlık bir maliyeti var sadece e, benzin deposunun. Direksiyon otomobilin en komplike parçalarından bir tanesi. E, normalde McLaren ürettiği elektronik kontrol ünitesiyle entegre şekilde çalışıyor. Yani aslında e, elektronik ünite olarak baktığımızda takımların aşağı yukarı aynı şeyi kullandığını söyleyebiliriz. Ama tabii ondan sonra bunu modifiye etmek, e, işte istedikleri butonları, e, anahtarları yerleştirmek, hatta pilotun eline göre bunun kalıbını dökmek takımların çok sık yaptığı bir şey. Normalde yirmi tane buton, dokuz tane çevirmeli anahtar diyebileceğimiz anahtar ve altı tane kulakçık takılabiliyor. Şu anki elektronik kontrol ünitesi üzerinden. Bunların fonksiyonlarını takımlar tabii ki dediğimiz gibi kendi otomobillerine ve güç ünitelerine göre kendileri tasarlıyorlar, kullanıyorlar. Ve çok küçük olmasına rağmen direksiyon aslında müthiş bir teknoloji barındırıyor. Bundan dolayı da fiyatı yaklaşık elli bin dolar. Yani iyi bir otomobil parasına sadece <laughs> Formula birde bir direksiyon alabiliyorsunuz e, diyebiliriz. Hidrolik sistemine gelelim. Hidrolik sistemi aslında vücudumuzdaki dolaşım sistemi gibi e, düşünebileceğiniz bir bölüm. Otomobilin her yerine neredeyse kumanda ediyor. E, hidrolik direksiyon, debriyaj, vites değişimi, e, diferansiyel, e, D R S sistemi, elektronik fren sistemi, e, gaz pedalı, devamında e, motordaki e, giriş sübapları ve e, turbonun wastegate kısmı gibi pek çok yeri aslında hidrolik sistemi kumanda ediyor diyebiliriz. Ve dolayısıyla sistem son derece kompleks, eşittir son derece pahalı. E, yaklaşık olarak hidrolik sistemi otomobilin yüz yetmiş bin dolar civarına mal oluyor. Fren sistemine gelelim. Tabii burada da yine çok e, yüksek teknoloji ürünü, çok yüksek performans veren frenler e, kullanılıyor. E, fren disklerinin tanesi e, tasarımına bağlı olarak, işte açılan e, havalandırma kanalı sayısına bağlı olarak yaklaşık iki bin beş yüz dolar civarına mal oluyor. Balatalar daha ucuz nispeten, e, yaklaşık sekiz yüz dolar civarında bir fren e, balata takımı Formula bir otomobilde kullanılan. Kaliperler e, yine çok özel tasarıma sahip beş bin beş yüz dolar civarına mal oluyor yaklaşık olarak. Ana silindirin yine maliyeti beş bin beş yüz dolar civarında. Ee, sadece pedal yapısı bile e, yaklaşık olarak on bin dolara yakın bir para tutuyor. Bütün bunları birleştirdiğimizde e, fren sisteminin yaklaşık olarak seksen bin dolar civarına mal olduğu sonucuna varabiliyoruz.
Lastiklere gelelim. Ne yaparsanız yapın lastiklerin üzerinde gidiyorsunuz bir yarış otomobilinde. E, Pirelli'nin e, hesaplamalarına göre yaklaşık maliyet bir set lastik için e, üç bin dolar civarında. E, bunun dışında tabii daha yine mekanik olarak kullanılan çok sayıda e, parça var. E, kablo aksamı var. Bunların da yaklaşık maliyetlerine baktığımızda yani tek bir rulmanın bin pound'dan fazla olduğunu, yani bin üç yüz bin dört yüz dolardan fazla olduğunu e, görüyoruz. Otomobilde kablo tesisatı yine çok özel e, performans veren kablolar, kablo sistemi kullanılıyor. Bu kabloların da maliyeti e, yani sistem olarak baktığımızda aşağı yukarı otuz beş bin dolar civarında. E, aktarma organlarında kullanılan şaftlar, miller, e, bunların maliyeti on bin doları geçiyor. Dolayısıyla aslında bir e, yani mekanik aksam artı kablo sistemini hesaba kattığımızda da ortalama elli bin dolardan fazla bir maliyet çıkıyor karşımıza. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde e, yani en pahalı tekil parça güç ünitesi olmakla birlikte yani yaklaşık işte dört milyon iki yüz elli bin dolarla dört buçuk milyon dolar arası bir maliyet çıkıyor karşımıza. E, hakikaten çok büyük paradan bahsediyoruz. E, güç ünitesini dediğimiz gibi hani yıllık maliyeti altıya bölerek bulduk. Onu dışarıda bırakırsak güç ünitesi olmadan bir otomobilin maliyeti de işte bu hesapla e, yaklaşık bir milyon yedi yüz elli bin ile iki milyon dolar arasında değişiyor. Yani özetle Formula bir pahalı bir spor, hepinizin bildiği gibi. Ee, tabii ki bir takımın yıl boyunca harcadığı para bundan çok çok daha fazla. Ama neticede e, hani bahsettiğim gibi takımın işletme maliyetleri dışında e, işte özellikle e, Ar-Ge yani tasarım ve geliştirme maliyetlerinin e, aslında takımın bütçesinin çok büyük kısmını oluşturduğunu görüyoruz. Ama bunları dışarıda bıraktığımız zaman çıplak maliyet yaklaşık olarak dediğimiz gibi dört milyon iki yüz elli bin dolara dört buçuk milyon dolar arasında denk geliyor aşağı yukarı. Gerçekten hani hesaplaması zor bir konuydu. Mümkün olduğu kadar gerçekçi e, bütçelerle ve hani konunun gerçek uzmanından yola çıkarak bu dosyayı hazırladık. Umuyorum size faydalı olmuştur. E, Socrates ekranlarında Formula bir keyfi yıl boyunca tabii ki yarış sonrasındaki rutin programlar dışında bu şekilde çeşitli özel dosyalarda devam edecek. O nedenle her zaman gibi Socrates ekranlarına ayrılmamanızı tavsiye ediyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.